Günaydın. Bugün aslında kahve içtim ama bitirdiğim için çekemedim. Aklıma gelmedi video çekmek. Sabah 6'da uyandım. Çok alakasız bir şekilde diyemeyeceğim. Çünkü kamptan sonra erken uyanma alışkanlığı kazandım. Neyse. Dünkü o otel kaosundan sonra bir yer buldum. Onu çekmeyi unuttum açıkçası. Yani unuttum değil de acelem olduğu için çekemedim. Neyse, bugün yoğun bir gün olacak. 60 yaş üstü insanlar için çok mükemmel. Çünkü şurada ne yapıyorlar bilmiyorum. Tarla mı, inşaat mı? Bana kalırsa tarla, bir şey tarlası, ne tarlası bilmiyorum. Ama izlemesi zevkli. Hatta bugün otelden çıkmayıp dedim acaba burayı mı izlesem? Ama çıkıyorum tabii ki de. Yazıklar olsun ya. Niye her yere merdiven koydunuz siz? Evet, insanların çığlık seslerini duymaya başladım. Neden çığlık atıyor çok merak ettim. Gerçekten çığlık atılacaklık bir ortam var mı? Merak ediyorum. Bakalım ben açacak mıyım? Kendimi Trabzon'da gibi hissediyorum. Bizim köye benziyor. Şu bebeğe bak ya, yerim seni. Ay, iyice suyun içine girdim. Şuraya bakın. Allah'ım neler yaratıyorsun. Yani aynen. Aynen öyle. <laughs> Şuraya bakın. Ne kadar çok girdim suyun içine. Ay, burada taşlar var. Ay, kapatıyorum. <laughs> Ya da kapatmıyorum. Ya sen nasıl güzel bakıyorsun öyle kameraya ya. Ya burada sırılsıklam oluyorum ya. Ay. Halime bakın. Yine sırılsıklam oldum. Çok zahmetliydi geçiş. Hepsini çekemedim. Bayağı. Oo. Şurayı şöyle göstereyim. Ondan sonra kamerayı almıyorum yanıma. Gerek yok.
Biraz dinleneyim dedim. Biraz nefes alayım. Kahve falan içeyim. Normalde coconut istedim ama yokmuş. O yüzden kahve içeceğim.
Thank you.
Bayağı uyumlu ya kombinim.
Yeah, it's cool here. Pull your body. Start with your hand.
Yani girmem diye düşünmüştüm ta Türkiye'deyken ama girdim. Her şey çok anlık gelişti.
Meditation.
Aşkım senin bokunu mu içiyorlar? Bu insanlar manyak ya. Eminim çok güzeldir. Merdiven. Bugün çektiğim videoda daha bir sessizim, bir sakinim. Az konuşuyorum. Fark ettiniz mi? Ay ne taraftan gideceğim? Bu arada Instagram'da hep karşıma çıkan videoların hepsinde bu salıncak için çok sıra beklendiği söyleniyordu. Yani gayet de sıra yoktu ve bir sürü salıncak var. Bir tane yok yani. Ama yine de binmedim. Tamam. Buraları da gördük. Yeter. Zipline yapacağım. Adama diyorum ki güvenli mi? Diyor ki %50. Süper. <laughs> Tamam. <laughs> Yüksekten korkuyorum ama böyle saçma salak şeyler yapıyorum. Anlamıyorum kendime. Gerçekten kendimle çok çelişiyorum ben. İnşallah kamerayı düşürmem korkudan.
Okay, you ready?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Oh my God, I'm afraid.
One, two, three.
Three, four, no?
One, two, three.
<laughs>
One, two, three, go.
Oh, thank you. <laughs> Evet, bu kadar. Bu kadar korkum bu kadardı. Şöyle göstereyim. Ah! Of ya, seyahatimin arasında şantiyeden çağırdılar beni. Gidiyorum. Of, dönerken daha yukarıdan gidecekmişiz. Daha çok korkacağım demek oluyor bu. <laughs> Bakalım benim daha çok korkma tipim nasıl? Evet, diğeri daha yukarıda. Şu an ona doğru çıkıyorum. Ay, tövbe ya Rabbim. Allah'ım sen bana akıl fikir ver. <laughs> Her şeyi double check yaptırıyorum.
Ready? Yeah, sit down.
Ready?
Yes.
One second. My hands are sweating. <laughs> Yeah. Ellerim ter.
Leg, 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 straight. Loose, loose leg, loose leg. Yeah, go. Yeah.
Oh my God, again. Evet, daha fazla <laughs> şu anda da daha fazla korkuyorum. Aa! Göremiyorum. Çok güzel. Aa, aşk yaşıyorum. Ay, ağaçlara çok yakın geçiyorum. Allah sizi ne yapmasın. Aa!
Thank you.
Thank you. Tamam, ben çok yoruldum. Otele gidiyorum uyumaya. <laughs> Yeter, birazcık uyuyayım. <laughs> Ay, sinirim bozuldu. Kız, kapkarayım. Kız.